Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte moda oyunu oynayacağız. Şimdi buradan böyle açılmasını bekliyorum. Ve açıldı arkadaşlar. Benim normalde param, yani şurada param aşırı iyiydi. Ee, şimdi arkadaşlar bir gözünüzü kapatın diyeceğim. Yok, kapatmayın. Şimdi Violet diye bir e, formal, yani unuttum ya formali. Uy, şunu yapmak istedim canım. Bunu yaptım. Formal ne demek olduğunu bilmiyorum. Ve bu muhteşem gidiyor. Bakar mısınız şuna? Bence bu da çok güzel olur. Ay kıza bakın arkadaşlar, çok çirkin oldu. Bence bu. Abi kızın üstü bak, şu üstü çok modern, saçı çok modern değil arkadaşlar. Yani toplamda on dokuz puan geldi. Bana kaç puan gelecek? Bana da yirmi dört puanla yeniyorum. Bum! Kazandım arkadaşlar. Yani size bir şey gösterecektim. Neyse bundan sonra göstereyim. Luna geldi. Ee, X, onun ne demekti unuttum yani, şimdi gelsin. Ee, ilkbahar mıydı? Sonbahar mıydı? Hatırlamıyorum ya. Yani diyeceksiniz ki Yağmur senin tarzın var mı? Yok arkadaşlar. Yok. Arkadaşlar ben yapıyorum yani öyle. Bundan sonra da en kötü yapacağım. En kötü yapan kazanır. Yani bundan geri dönüş olmaz, yirmi dokuz puan aldım. Bir de ben otuz falan oluyormuş. Ben de yirmi yedi aldım. Ve bum. Uuu, yapmayın. Şimdi arkadaşlar size ilk başta bir şey göstereceğim. Böyle e, bir yere geliyoruz arkadaşlar. Bakın burada sıra sıra şeyler var. Ama ben bunu seçiyorum. Star'dan ben bunları seçtim arkadaşlar. Mesela böyle var. <clears throat> Böyle var. Daha sonrasında böyle var. Böyle var. E, premium'da bunlar var arkadaşlar. Bunları izlemek zorundayım. Ben o yüzden e, bunu tercih ediyorum arkadaşlar. Ben onunla daha düzgün bir biçimde oynayabiliyorum. Sizin neredesiniz? He. Top to start diyoruz arkadaşlar. Stella diye bir kişi geldi. Mal.
Date. Abla date ne demek? Date ne demek?
Ay, e, tarih.
Ya. Olmadı arkadaşlar ya. Tarih falan dedi bu ablam. Yani en kötü yapmaya çalışacaktık, unuttum. Neyse şimdi yap yaparım ben. Daha kötü oldu arkadaşlar. Kesin onu yener diye düşünüyorum. Ay, on sekiz puan aldı, kesin ben yeneceğim. Oha, benim şeylerim beğendi, yirmi altı puan. Şimdi en kötü yapacağız arkadaşlar. Uykum geliyor. Uykum geliyor demişim. Şimdi en kötü yapmaya çalışacağım. Ay, springmiş. Spring. Abla spring ne demek?
Ha?
Spring.
Ee, şey bahar.
Bunu da yapayım arkadaşlar, son olsun ne olur. Bu en iyisi bence. Lovely. Hmm. <laughs> Bunu yapacağım. Kötü oldu ama olsun. Bu. Ben yazı, ay ben kışı aşırı şekilde seviyorum. Çok güzel bence. Kim kazandı? Ve ben kazanıyorum. İki tanecik puanla. Şimdi hazır mıyız? İsterse gala olsun arkadaşlar. Bunu en kötü hale çevireceğiz. <clears throat> Sahil geldi. Oha, aynı yaptık. Yani kötü olarak ben bunu seçiyorum. <laughs> Arkadaşlar kötü yapmaya çalışıyorum ama. Arkadaşlar ama bu kötü olmuyor bununla. Oha, yani kızı yendim arkadaşlar. Yuh. Çok kötü bir şey yapmak istiyorum ama. Klimanın sesi geliyor olabilir. Hani <clears throat> Winter. Bunu yapacağım arkadaşlar. Çok seviyorum ben.
Ben bunun kombinin aynısını yapmıştım. Bir keresinde. Bence benimki daha güzel oldu arkadaşlar. Ya çıkma çıkma. Kaybettik. Tam tamına altı dakika olmuş arkadaşlar. Şimdi çok çok kötü olacak. Aşırı kötü yapacağım. Hazır mıyız? Oo, tuttu tuttu beni. Hadi yallah valla beni salla salla beni. Heh. Oha, kızla aynı yapmak nedir? En kötüsü bu değildi ya. Onun yanındaki değil ki. Onun yan... Bunu takacağım. Ben kötü oluyor. O kazanırsa iki puan daha alacağım. Eğer o kazanamazsa ben kazanırsam üç tane daha yapacağım. Oo, o kazanamadı, ben kazandım. O yüzden üç tanecik daha yapacağım. seksen dördüncü levelim arkadaşlar. Sıkı. Arkadaşlar bu arada bu seksen dördüncü levele toplamda ben bir günde, yani kötü olarak da ben bunu seçiyorum. Çok kötü bir şey bence bu. Hiç beğenmiyorum ben böyle şeyleri. Bence bu da çok kötü olur bunun üstüne diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani bunun üstüne de ne bulurum, bulabilirim ki? Bence bu çok kötü bir şey arkadaşlar. Yani buna da spor ayakkabı anca kötü gider bence. Abi aynı şeylerimiz olamaz, anlıyor musunuz? Hemen kazanırsam yuh artık yani diyeceğim. Abicim yuh ama ya. Uf. Arada iki tane fark var sadece abi. Uf. Ama hiç güzel yapamıyorum. Hiç. O zaman ben çıplak gideyim, Allah Allah. Abla. Alır mısın bunları? Hop. Abla birazcık klimayı kapatsana. Oo, ablamla tek odadayız bu arada. Abi şu güzelliğe bak falan diyormuşum. Şöyle bir no thanks diyeyim, size başka bir oyun daha açacağım.
Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadarcık olsun. Diyor ki size bay bay diyor arkadaşlar. Bakın, kanala abone ol, like at, zil tuşuna bas ve yorum yap. Çok seviyorum sizi. Bye.